Herkese merhabalar. Ayşenin Marifetli Elleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Selamünaleyküm diyorum, merhabalar diyorum. Bugün sizlerle şu muhteşem görünen Antep fıstıklı baklava yapacağız arkadaşlar. Şöyle katları sayılan tek tek böyle ayrıntılı bir şekilde gösterdim. Şöyle gösterelim her yerini. Nar gibi kızardı. Harika bir şekilde kabardı. Çıtır çıtır kıyır kıyır. Şöyle şerbetini döktük. Şimdi bu tarifi ayrıntılı bir şekilde verdim. Arkadaş çevrem çok istiyordu. Bu baklavanın tarifini ayrıntılı nasıl yapıyorsunuz Ayşe Hanım diye. Bugün birlikte yapalım. Sizinki de bu kadar lezzetli, güzel görünsün. Şimdi tarifimize geçiyoruz. Şerbetimizi üzerine koyarak. Evet, hazırlığımıza şerbetimizle başlıyoruz. İlk önce şekerimizi koyduk. İçerisine suyumuzu ekliyoruz. Ölçülerini tarifimizin altına yazacağım arkadaşlar. Ben 1,5 tepsi yapacağım için biraz fazla fazla kullanıyorum. Kaynamaya başladığı zaman şöyle bir limonun 3'e böldüm, kestim şöyle kenarlardan daha iyi suyunu ve tadı çıksın diye ekşisi. Şimdi kaynamaya başladığı zaman şöyle 20 dakika bekleyeceğiz. Kaynadıktan sonra kaşığımızdan damlaması, yoğunlaştığını aktığı zaman anlayacağız. Altını kapatıp soğumaya bırakacağız. Çünkü şerbetimiz soğuk, baklavamız sıcak olacak arkadaşlar. Şimdi tarifimizin hamur kısmına geçelim. Hamuru için şu anda 3 yumurta koyuyorum. Dediğim gibi kafanız aklınız karışmasın diye ölçüleri çok söylemeyeceğim. Altına yazacağım çünkü bir tepsilik yazacağım size arkadaşlar. Benimki 1,5. Şöyle 1,5 bardak yağımı koydum. 3 yumurtamı koydum. Burada biraz şöyle 2,5 bardak kadar suyum var. Biraz çırpalım bunları. Şöyle güzel unumuzu ekleyelim yavaş yavaş. Kabartma tozumuzu ekliyoruz.
Bismillah. Bir çimdik de tuz attım unumuzun üzerine. Şöyle güzelce yoğuralım. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuz çok güzel toplandı. Kıvamı böyle olması gerekiyor. Bir 10 dakika daha yoğuracağım. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olması gerekiyor. Yumuşak. Şimdi dinlenmeye bırakacağız. Hamurumuz 1 saat dinlenecek arkadaşlar. Şöyle yuvarlak küçük küçük yaptıktan sonra dizeceğim tepsime. Şerbetimiz kaynamaya başladı. Şöyle 20 dakika kaynatıyoruz. Kıvamına gelince göstereceğim. Evet arkadaşlar, renginden de belli olduğu gibi böyle koyu kıvamlı, şöyle güzelce bir şerbet oldu. Şimdi altını kapatıyoruz. Baklavamızı açmak için mısır nişastası kullanıyorum. Ve iç malzemesi olarak da fıstık, Antep fıstığı kullanacağım. Şimdi başlıyoruz açmaya. Bir tane bezemizi aldık. Ben şöyle beşer tane kullanacağım arkadaşlar. 5-5 açacağım. Şöyle ufak ufak yapıp yanıma koyduktan sonra hepsini birden açacağız.
Çok güzel bir baklava oluyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum beşer tane açmanızı. Şimdi böyle birazcık açtıktan sonra sararak açacağız. Çok kolay oluyor. Hemen bitiyor. Şöyle biraz büyüttükten sonra tek tek açıyoruz. Hem çok güzel oluyor ince olması, hem de hiç uğraşmıyorsunuz kocaman kocaman açmaya. Hamur açmayı bilmeyen, baklava yapmayan arkadaşlar bu tarifle çok güzel incecik baklavaları olacak. Şimdi ben bunu ayrıntılı bir şekilde gösteriyorum size. Sonrasını kendim hızlı hızlı yapacağım. Şu anda yapışmıyor ama hani yapışabilir. O zaman hafif hafif nişastalar atıyoruz. İstediğiniz büyüklüğe geldiği zaman tamamdır. Şöyle düzelterekten bakın incecik olmaya başladı bile.
Ben bu şekilde bir tepsiye koyacağım arkadaşlar. Sizler de istediğiniz boyutlarda koyabilirsiniz. Son katı da koyduktan sonra şöyle diğer bezelerimizi açmaya başlayacağız. Şöyle düzelte düzelte yapıyoruz. Her yeri eşit olsun. Şimdi iç malzememizi bırakacağız. Hamurumuzu kocaman açtıktan sonra bu birinci gösterdiğim şekilde tek tek de tepsi içine serebilirsiniz yufkalarımızı. Veya şöyle koyduktan sonra tam şöyle ayarlayın ortasını, kenarlarını kesip parça parça da içine atabilirsiniz arkadaşlar. Tercih sizin. Nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde yapın. İkinci katı atıyorum arkadaşlar iç malzemesi olarak. 5-5 açıyorum. 2 5'te bir iç, yani 10 katta bir olmuş oldu. Şimdi son 10 katı koyduktan sonra işlem bitiyor. Açma işlemi bittikten sonra şimdi kesme işlemine başlayacağız. Kısa kısa gösteriyorum arkadaşlar. Çok uzun bir video olmasın diye. Şimdi kesme işlemine başlıyoruz.
Son dilimi de sizinle birlikte yapmak istiyorum. Ayrıntılı gösteriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi çok zaman almasın diye şöyle hemen birlikte keselim son dilimi. Önce ortadan kestikten sonra şöyle yandan kesiyoruz. Şöyle çeviriyoruz. Aynı işlem buraya da yapıyoruz. Tam böyle bir çiçek oluyor arkadaşlar. Şu çizgilere dikkat edelim ki düzgün dursun. Bakın hep böyle çizgilere getirmeye çalıştım. Sizler de öyle yaparsanız şık durur. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi güzelce eriteyim. Şöyle göstereyim. 200 gram tereyağımı erittim ben. 1,5 tepsi dediğim gibi yapıyorum. Gramajları bir tepsi olarak vereceğim size. Erittim, süzdüm tereyağımı. İçine de sıvı yağımı koydum. Soğuduktan sonra şimdi güzelce üzerine eşit miktarda süreceğiz. Soğumuş olan yağımızı güzelce ekliyoruz. Üzerine sürüyoruz. Her yerine gelecek şekilde. İç kısmına yağ koymadığımız için bol bol koyuyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi 170 derece ısınmış fırınımızda güzelce pişirmeye gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, çok güzel pişmiş, nar gibi kızarmış dedikleri bu olsa gerek. Videoda, ekranda o kadar görünmese de şu an harika görünüyor. Rengi kıpkırmızı. Ekranda o kadar kırmızı görünmüyor şu an görüyorum. Ama böyle olması gerekiyor. Fazla da görünürse kırmızı yanmış demektir. Şimdi güzelce şerbetimiz soğudu. Baklavamızı çıkardık. Fıstıklı, Antep fıstıklı baklavamız. Her yerine gelecek şekilde şerbetimizi döküyoruz. Şerbetimiz soğuk, baklavamız sıcak. 2-3 dakika oldu çıkaralı. Harika oldu. Hepsinin üzerine gelecek şekilde döktük arkadaşlar. Biraz çekmesini bekleyeceğim. Sonra aralarının ne kadar güzel kabardığını zaten görüyorsunuz. Bir de şöyle göstereyim yine katlarını. Birazcık dinlendikten sonra bakacağız. Evet arkadaşlar, baklavamız tam 3 saat oldu. Şerbetini dökeli. Hala ılıklığı var ama ben dayanamadım. Eşimle birer parça yiyelim dedik. Güzel şu anda çekilmesi güzel olmuş. Hani daha çok beklemek istemedim. Dayanamadım. Yemişken sizlere de şöyle gösterelim istedim. Bakın arkadaşlar, harika. Bunu her tatlıda yakalayamıyoruz. Yapanlar bilirler. Kıyırlı, katlı, harika olmuş. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Yemenizi, yapmanızı tavsiye ediyorum sizlerin de arkadaşlar. Bugünkü tarifimiz fıstıklı ev baklavasıydı. Antep fıstıklı. Çok lezzetli olmuş. Yedim, tadına baktım. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok istenen bir baklavaydı. Sizinle paylaşmak istedim. Abone olmadıysanız abone olun arkadaşlar. Sayfanıza gelir, izlersiniz. Sizler de yaparsınız. Haberdar olursunuz bütün tariflerimden. Abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Artı fırınımı da arkadaşlar 160'ta açtım, ısındı. 10 dakika ısıttıktan sonra yarım saat ikinci telde, altından ikinci tele koydum tepsime. Yarım saat piştikten sonra 170'e aldım. 1 saat 15 dakikada o şekilde pişti ve mükemmel oldu. Kesinlikle bu şekilde tavsiye ediyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.